Sana duracaksın diyorum, durmuyorsun. Benim sözümü dinlemiyorsun. Suç dosyan doldu taştı. Bu kaçıncı vukuatın onu bile sayamıyorum.
Hakikaten Afet Hanım bu kaçıncı vukuatınız artık? Yani mahkemeye çıksanız müebbet yiyeceksiniz yani.
Bak şimdi kulağını aç ve beni iyi dinle.
İyi dinleyin.
Tek bir hata daha yaparsan seni affetmem. Bendeki kredim bitti artık.
Affetmez. Bitti. Kredi bitti. Siz o suçları işlerken böyle eksiye düştünüz, düştünüz, düştünüz. Artık o kredi bitti. Haklı. Affetmez.
Bak bu söylediklerimi kafanın içine iyice kazı. Duydun mu beni?
Duydum Asaf Bey.
Bundan sonra duracaksın.
Ya durun. Durun da yuvanız yıkılacak yahu.
Süreyya sen de bir sus artık.
Pardon.
Bana bak. Sen de ananın yaptıklarına çanak tutmayacaksın. Kendi hayatınla ilgilen.
Öyle yapıyorum zaten baba.
Öyle mi yapıyorsun? Aradın mı karını? Var mısın Londra'ya?
Aradım, varmış. Sen de beni iyice gamsız belledin ha. Ben karımla ilgileniyorum baba.
İyi.
Bak görüyor musun bak. Bak saat kaç oldu. Hala bir arayan soran yok. Ya öldüm mü kaldım mı hiç kimsenin umrunda değil ha.
Ah canım. Böyledir bu Yılmazlar. Kendilerinden başka hiç kimseyi düşünmezler. Ah.
Bana bak Fatma Hanım abla. Ben sana yardım edeceğim.
Vallahi mı kız? Hii, nasıl? Ne yapacaksın? Beni köşke sokabilecek mi?
Ben seni sadece köşke sokmakla kalmayacağım. Seni bomba gibi döşeyeceğim oraya. He, evin altını üstüne getireceğim. Ama dur, tabii önce bir plan yapmam lazım. Bunun altında kalmamam lazım.
Bomba gibi beni döşeyeceksin. Ben ne yapacağım? Orada patlayacağım mı, duracağım mı?
Fatma Hanım abla. Bir sus yalnız, ben bir strateji geliştiriyorum, bir konuşma.
Tamam konuşma. Geliştir neyi geliştiriyorsan. Bomba olarak düşünüyorum.
Herkesin her derdine yetişemem ki ya. Neyim ben, bu evin C E O'su falan mı?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Al işte. Telefonu kapatmış. Ulan Sevde. Aklın sıra beni süründüreceksin ha. Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya sizde hiç akıl izan yok mu ha? Koskoca kadını karakola çektirmek ne demek?
Asıl onun bu yaşta bana yaptıkları beni kaçırdı, beni kaçırdı, nikahıma engel oldu.
Kızım, tavuk bile tavukça yerde Allah'ına bakar. Senin Allah'ın yok mu? Hala kursağında Yılmazların ekmeği duruyor. İnsan aile bildiğine yapar mı bunu hiç?
Korktum ben. Ben öyle odaya kilitleyince bırakmayacaklar sandım. Panik oldum. O yüzden oldu.
Ya ana, e uzatma artık sen de ama ya. Tamam, zaten yorulduk bütün gün başımıza gelenlerden. Hadi herkes odasına çıksın da dinlensin. Herkes, herkes. Hadi herkes.
Dinleneceksin ha. Başını yastığa koyacaksın, gamsız gamsız uyuyacaksın. Öyle mi Kürşat Efendi?
Ya ana ama bak.
Yo, önce hesap vereceksin.
Ya ana bak ama yani.
Sen bana bak önce. Nur topu gibi bir oğlun olmuş. Handan'ın oğluymuş hem de.
Kürşat. Handan kim?
Ha işte. Evleneceğim, evleneceğim diye tutturduğun adam tanı işte. Sor bakalım kimmiş. Hem daha ne sırları varmış acaba bize anlatmadığı. Bir deyiversin bakayım be.
Kürşat.
Ya anlatacağım. Sakin ol, anlatacağım ben. Dinlenelim bir kendimize gelelim Allah'ını seversen Gülizar.
Hah, anlatacakmış.
Ya bir şey demeyeceğim.
Handan yani oğlunun annesi. Neden ayrıldınız Kürşat?
Handan pavyonda çalışıyordu. Yani benimle de evlenmek istiyordu. Ya ama bizim oralar küçük yerler Gülizar. Rahmetli babam da sert adamdı. Yani ben böyle bir şey babama soramazdım bile. İşte sonra da belli bir zaman sonra işte Meryem'le evlendik.
Peki ya bebek? Yani ondan haberin yok muydu?
Ya vardı vardı. Öğrendim sonra. Öğrendim ama almaya da gittim. E, e, ama vermedi çocuğu inadından köşe bucak kaçırdı benden. Sonra öğrendim ki götürmüş bir yetimhaneye bırakmış, kendi de bakamamış belli ki. Onu da öğrendim. Yetimhaneye de gittim ama bir de baktım ki gelmiş dayanamayıp çocuğu geri alıp gitmiş. Sonra da işte izlerini bir daha hiç bulamadım. Kaybettim yani, ne ses ne bir nefes. Hiçbir şey olmadı, hiçbir şey yoktu.
Bak Gülizar. Yani bu duyduklarından sonra hani yani beni bir daha istemezsen ben...
Benim oğlum öldü, senin oğlun çıktı ortaya. Üstelik annesi de hastaymış bak. Kim bilir belki kader biz birlikte olalım istiyor. Yaralarımızı sarsın diye yolladı oğlunu şimdi. Ha? Olamaz mı yani?
Ha belki de. Ya kurban olayım senin güzel baktığın yeri seveyim ben ya. Ya sen Gülizar değilsin, meleksin, melek. <laughs> Vallahi keyfim yerine getirdin ha.
Uyumadım, uyumadım. Yatacağım birazdan. Sen ne yapıyorsun bakalım bizim adam?
İyi, ne yapayım, ben de eve gidiyorum. Ee, ben seni başka bir şey için aradım.
Ne oldu? Beni mi özledin?
Seni zaten özlüyorum hep. Yani ama ee, sana bir haberim var. Heyecanlanmak yok, tamam mı?
Hayırdır?
Ben annene ulaştım. Sare.
Buradayım.
Aslında birkaç gün önce ulaşmıştım. Ee, ama emin olmak için biraz beklemek istedim.
Oldu mu peki? Emin misin? Ee, annem mi? Yani benim an benim annem mi?
Evet. Eminim senin annen. Görüştüm kendisiyle.
Bir dakika dur. Ne konuştunuz? Ne dedi yani? Ee, neredeymiş? Nerede buluştunuz? Bana, bana benziyor mu?
Sarıcığım, aa taramalı tüfek gibi bir durur musun? Bir sakin ol. Bir tanem benim, bak heyecanını anlıyorum. Ama bu soruların cevabını yarın alacaksın.
Nasıl yani?
Yarın annenle buluşacağız. Onu göreceksin.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Ay kalbim duracak.
Sakin ol. Sare bir derin nefes al. Sakin ol, tamam? Şimdi daha iyi misin?
İyiyim. İyiyim. Hiç bu kadar iyi olmamıştım.
Canım benim.
Oh, oh. Oh Allah'ımıza bin şükürler. Ay Sudan. Ay, ay şükürler olsun. İnsanın kendi evi gibi yok anacığım. Gerçek ay ne kadar zormuş o sokaklarda olmak, ay dışarılarda olmak. Ay hele o ölümden dönmek ay ne kadar zormuş. Ya ben yolu bulamasaydım? Ya ışıklara yürüseydim?
Ay Allah korusun Süreyya Hanımcığım. Ya size bir şey olsaydı aklım çıktı vallahi ya. Bak söylüyorum bundan sonra bizden habersiz kıpırdamak yok.
Hem Mahir Bey sizi bana emanet etti. O şartta kalmanıza izin verdi biliyorsunuz.
Ya tamam Suzan biliyorum, biliyorum tamam Mahir kızdı biliyorum ama...
Benim içim hiç rahat değil söyleyeyim.
Neden?
E çünkü ben bir söz verdim. Bir, bir yemin ettim şimdi. Ben dö- dönüyorum şimdi o yeminimden. Tutamayacağım onu. Ölmek istemiyorum çünkü. İnşallah da o yemini bozduğum için de çarpılmam. Ben sana söyleyeyim.
Acil durumlarda edilen yeminin geçerliliği yoktur.
Yok Suzan, öyle değil işte. Yani bu, bu, bu sözü verdim, bu yemini ettim. Bunun bir kefaretin olması gerekir yani. Ne yapıyorlardı bu? Yemini bozmak için böyle tuz mu çeviriyorlardı? Ne, ne yapıyorlardı? Ne yapıyorlardı?
Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Kim bilir bunu? Ya Suzan biz deli miyiz? Ya ben biliyorum kime soracağımızı.
Kime soracağız?
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.